Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok seveceğiniz bir içerikle karşınızdayım. Bugün yeni Ben 10 serisi hakkında şu ana kadar açıklanmış ne kadar bilgi varsa hepsine bakacağız. Bu videoda yeni bilgileri, eski bilgileri, olası bilgileri, her türlü bilgiyi sizlere aktaracağım. Bu videonun tarihine bakın. Bu videodan önceki tüm yeni seriyle ilgili videoları boş verin. O kadar diyeyim size. Yani yaklaşık bir haftadır bu video için bilgi topluyorum. Üzerine böyle uğraşılmış bir videoyu beğenmezseniz ayıp edersiniz. Ayrıca bir yıldan uzun süredir YouTube'a içerik üretiyorum. Daha da abone değilseniz daha büyük bir ayıp edersiniz. O zaman artık vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Bildiğiniz üzere bundan aylar önce Reboot serisi Alien Extinction filmiyle sona erdi. Ve herkes yeni seri ne olacak, eski serilerin devam serisi mi olacak falan diye düşünmeye başladı. Tabi çok fazla bilgi verilmediği için bunları cevaplamak biraz zor. Ama ben size yine de yeni serinin ne olacağı konusunu aktaracağım. Daha iyi aktarabilmek için ben birkaç alt başlık içinde inceleyeceğim. İlkiyle başlayalım.
Ben 10'in yeni serisi ne zaman çıkacak?
Bundan aylar önce yılbaşında açıklama yapılacağı ve 2022'nin Haziran ayı gibi yeni serinin geleceği söylenmiş olsa da Duncan Rouleau tarafından 2-3 hafta falan öncesinde atılan tweetlere bakınca erteleme olmuş gibi duruyor. Maalesef ki yeni bir Ben 10 projem yok benzeri şeyler söylemişti. Birkaç gün önce, aslında bir saat önce ama ben bu videoyu yayınlayana kadar birkaç gün olur. Bir kişi Duncan'a şöyle bir tweet atmıştı. Bazı ülkelerde Ben 10 Classic tekrar yayınlanıyor. Bu Ben 10'e olan ilginin devam edip etmediği ile ilgili yapılan bir test mi? Şeklinde bir tweet atılmıştı. Duncan ise bu bir test değil ama Ben 10 fanlarının sevgilerini göstermeleri iyi bir şey benzeri bir yanıt atmıştı. Bu nedenle biraz daha geç gelebilir gibi duruyor. 2023 yılında gelme ihtimali çok yüksek. Ancak bu kadar fan tarafından beklenirken böylesine bir çizgi filmi 2023 yılına bırakacaklarını sanmıyorum. Bu yıl Haziran olmasa bile en geç Ağustos falan gibi gelir bence. Bana sorarsanız sadece beklentiyi arttırmaya çalışıyorlar. Ayrıca bunun dışında 2023 yılının Haziran ayında bir erteleme olmazsa bir tane de Ben 10 sineması çıkacağı söyleniyor. Bu animasyon olarak değil, tamamen gerçek oyuncularla olacak. Yıllardır böyle bir Ben 10 sineması bekleniyordu zaten. Bu film önceki filmlerdeki gibi düşük bütçeyle hazırlanmış olmayacak. Bu yüzden önceki sinema filmlerine göre daha kaliteli olacak. Onlar da fena değildi ama bu daha çok bütçe ayrıldığı için daha iyi görsel efektlere sahip olacak. Bunu da aradan çıkartmış olmak istedim.
Yeni Ben 10 serisi nasıl olacak?
Bu yeni yapımın Ben 10 Reboot'a göre çok daha ciddi bir yapım olacağı söyleniyor. Bu yapım artı 13 yaş üzeri olacak ve Alien Force Reboot gibi bir şey olmayacak gibi duruyor. Ama havası biraz daha Ben 10 Alien Force serisi gibi diğer serilere göre biraz daha karanlık bir havada olabilirmiş. Zaten Ben 10 Reboot'un Alien Force halinin gelmeyeceği Reboot'un bir bölümünde küçük bir sahneyle anlatılmaya çalışılmıştı.
Benim kurtuluşum yok Quinn. Ben çok kötü bir adamım.
Hayır Kyle, senden vazgeçmeyeceğiz.
Bilemiyorum Quinn. O kötü bir adam.
Hayır Bob, hiç kimse o kadar kötü değildir.
Ya, neden fazla ciddisiniz? Umarım bu şey iptal edilir.
Ayrıca bu yeni serinin çizimlerinde yeni bir ekip görev alacak. Bu nedenle çizimler eski serilerdeki gibi olmayıp biraz daha farklı olacak. Yani Omniverse'deki gibi bir çizime sahip olmayacak gibi duruyor. Çizimlerin değişmesi demek uzaylı figürlerinde yenilenmesi demek. Ve bu şekilde yeni serinin figür ve oyuncakları daha çok satılabilecek. İyi bir bütçe ayrılarak yapılırsa harika bir şeyler yapabileceklerini düşünüyorum. Bunca yıl boş durmayıp yeni uzaylı tasarımları ve bu uzaylılara farklı güçler düşündüklerine de eminim. Eğer Omniverse'ün devamı olursa yaklaşık 10-15 tane yeni uzaylı göreceğiz gibi duruyor. Tabii ki her seride olduğu gibi bu yeni seride de uzaylılar arasında hayvan güçlerine benzer bir iki uzaylı da olacaktır.
Yeni serinin ismi ne olacak?
Henüz bize duyurulmuş resmi bir isim olmasa da hayranlar tarafından kabul edilmiş birçok konsept isim var. Bunlardan bazıları Ben 10 Alien Legacy, Ben 10 Alien Us, Ben 10 Ultiverse şeklinde. Eski serilerin isimleri fena değildi. Umarım bu serinin adı da güzel bir şey olur. Sonuçta bir yapıma baktığınızda karşınıza çıkan ilk şey ismidir. Ben 10 Alien Legacy fena bir isim değil ve zaten fanlar arasında en çok kabul görülen isim de oydu. Bu ismin Türkçe karşılığı ise Ben 10 Uzaylı Mirası gibi bir anlama geliyor. Fena bir isim değil sanki. Bence oldukça yeterli bir isim.
Yeni seri ne olabilir?
Evet, şimdi de yapımcıların verdiği bilgiler doğrultusunda olması yüksek ihtimalli olan 3 teoriye bakalım. Yüksek olasılıklı diyorum çünkü bu üçünden birinin gelme olasılığı çok yüksek. Birincisiyle başlayalım. Ben 10 Omniverse serisi final bölümüyle bitti. Sonrasındaki seri ise yine aynı saat ile başlayıp sonradan bu saatin değişmesiyle devam eder. Artık kötülere karşı Ben, Rook, Kai üçlüsü mücadele eder. İlerleyen bölümlerde ise Güven ve Kevin de onlara katılır ve 5 kişilik bir ekip olurlar. Kevin'in köpeğini de sayarsak 6 kişilik bir ekip olurlar. Daha sonra önceki seride gözükmeyen yeni kötüler ve Ben'i tek başına yenemeyeceklerini anlayan eski kötüler artık birlikte çalışmaya başlarlar ve bu yeni ekibimizle mücadele ederler. Evet, birinci olasılığımız buydu. Ben bunun olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Şimdi ikinci olasılığımıza geçelim. Ben'in 11 yaşındaykenki maceraları gösterilir. Omniverse'de bazen flashback sahneleriyle gösterilmişti. Ama asla tam izleyememiştik. Belki Ben'in 11. yaşını içeren Ben 10 Classic gibi bir seri çıkabilir. Çoğu ülkede zaten Ben 10 Classic yayınlandığı için onun devamı şeklinde olur. Bu da olması muhtemel bir teori. Çünkü bundan aylar önce tamamlanmamış proje adında 10 uzaylıya dönüşebilen Ben 10 serisi görmüştük. Şu an Omniverse serisinde bölümlerde gösterilen 62 tane uzaylı var. Daha bunlar dışında başka uzaylılar da var tabii ki. Yani her türlü ondan fazla uzaylısı var ve bu nedenle Omniverse yerine 11 yaşındaki halinin devamı gelebilir. Şimdi ise 3. olasılığa geçelim. Ben Prime ve Ben Reboot'tan bağımsız başka bir evrende başka bir Ben Omnitrix'i bulur.
Bir yandan ana serideki uzaylılardan beslenerek yapımcılar uzaylı bulma işiyle falan uğraşmazlar. Arada bir Reboot'ta olduğu gibi birkaç tane uzaylı eklerler ve bu şekilde yepyeni bir seri olmuş olur. Hem bu şekilde yapımcılar da kolaylık olmuş olur. Ama sürekli farklı bir evrendeki Ben Tennyson'ı göstermek hikayeleri belli bir süreden sonra sıkar. Onun için ben bunun yerine ilk teorimiz olan Omniverse'ün devamı olması fikrine daha yatkınım. Ama Ben'in 11 yaşındaki hali de olsa fena olmaz. Hem HBO Max ve Adult Swim'in elinden bir yapım olursa kesinlikle harika bir yapım izleriz. Tabii ki bunlar sadece tahmin, ancak ben 10.000 serisi veya Ben 23 serisi gibi bir şey gelmeyeceğini düşünüyorum. Hem böylesi daha mantıklı olur zaten. Omniverse serisi erken final yapmak zorunda kalmıştı ve bazı bölümler bu nedenle yayınlanmamıştı. Mesela bir bölümde Omniverse serisindeki o güç eldivenine Vilgax sahip olacaktı. Eğer o bölüm yayınlansaydı harika bir bölüm olacaktı. Ama reboot'u yapmak istedikleri için Omniverse serisini erken final yapıp direkt o bölümleri atladılar. Bu yüzden ilk baştaki teorimizde dediğim gibi Omniverse'ün devamının yapılması da mantıklı olabilir. Benim yeni seriden beklentim bol aksiyon, daha ciddi bir ortam. Ama Omniverse kıvamında olursa da fena olmaz. Siz yeni seri hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, onlara da bakalım. Biraz da HBO Max hakkında konuşalım. Yeni seri geldiği zaman çok büyük bir ihtimalle sadece Cartoon Network'te değil HBO Max'te de yayınlanacaktır. HBO Max ise Türkiye'de 2022 yılının sonunda gelecek. Geldiğinde fiyatı yaklaşık 10 dolar olacak. Biraz daha fazla da olabilir, yaklaşık diyorum. Çünkü elbette ülkelerin vergilendirmesi falan da olacaktır. Tahmini söylemem gerekirse Türkiye'ye gelene kadar daha bir süre daha geçmiş olacak. Reklamlı 160 lira, reklamsız 240 liraya yakın bir şey olacaktır. Evet biliyorum, maalesef ki Türkiye için biraz fazla ama yapacak bir şey yok. Evet dostlarım, video bu kadardı. Böyle videolardan haberdar olmak için kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Okulların yoğunluğu nedeniyle bir süre Ben 10 Shorts videoları atacağım. Yani Ben 10 hakkında, uzaylılar hakkında kısa kısa bilgiler içeren shorts videolar atacağım. Onların da hoşunuza gideceğine eminim. Çünkü gerçekten benim yaparken ve izlerken hoşuma gitmeyen videoları atmıyorum. Kötü olsaydı yapmam zaten. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere.